Cuma günü yeni zirveyle kapanan S and P beş yüzün yarattığı pozitif hava düne de yansıdı. Küresel piyasalar veri takviminin sakin olduğu pazartesi gününü kısmi kazanımlarla tamamlarken Amerika hisse senedi piyasalarındaki hacim artışı dikkat çekti. otuz bir Ocak Fed faiz kararı öncesinde yetkililerin açıklama yapmasının yasak olduğu haftaya başlarken bu haftanın önemli verileri olarak sırasıyla Perşembe ve Cuma günü açıklanacak olan dayanıklı mal siparişleri ve P C E kişisel tüketim harcamaları verileri öne çıkıyor. Amerika tarafında dün ülke öncü endeks eksi yüzde sıfır nokta üç olarak açıklanması beklenirken eksi yüzde sıfır nokta bir olarak açıklandı. Yakın zamanda açıklanan ekonomik veriler tüketici harcamalarının kuvvetine, artan inşaat izinlerine ve istihdam piyasasında iş kaybının azaldığına işaret ederken Goldman Sachs bu trendin devam edeceğini ve Amerika ekonomisinin iki bin yirmi dört için yüzde iki büyüyeceğini öngörüyor. Amerika hisse senedi piyasaları yeni rekorlar tazelerken bu hareketin güçlü ekonomik verilerle desteklenmesi yumuşak iniş senaryosunu güçlendiriyor. Geçtiğimiz hafta son ayların en sert geri çekilmesini yaşayan Avrupa hisse senedi piyasaları ise sene başından beri negatif getiri kaydetmiş olsa da haftaya yatay pozitif başlangıç yaptı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş bir değer kazanarak dört bin dört yüz seksen seviyesine yükselirken F T S E yüz yüzde sıfır nokta otuz beş, C A C kırk yüzde sıfır nokta elli altı ve DAX ise yüzde sıfır nokta yetmiş yedi değer kazanarak seansı tamamladı. Euro Stoxx elli endeksindeki on sektörün altısı değer kazanırken en çok değer kazanan sektörler yüzde iki nokta on yedi ile bilgi teknolojileri, yüzde bir nokta on beş ile sanayi ve yüzde bir nokta sıfır üç ile finans oldu. En çok değer kaybeden sektörler ise yüzde bir nokta altmış altı ile altyapı, yüzde sıfır nokta seksen sekiz ile enerji ve yüzde sıfır nokta yirmi yedi ile ham maddeydi. Amerika hisse senedi piyasaları rekor tazelemeye devam ediyor. Piyasaların rekor tazelemesi eşliğinde analistler hedef fiyat ve gelir beklentilerini yukarı yönlü güncellemeye başlamışken, Wall Street'in iki güçlü finansal kurumu J P Morgan ve Goldman Sachs, iki bin yirmi dörtte şirketlerin kâr marjları için farklı görüşler bildiriyor. J P Morgan, şirketlerin fiyatlama gücünü gitgide kaybettiğine dikkat çekerken, Goldman Sachs ise gerileyen enflasyonun kâr marjına pozitif etkisi olacağını bekliyor. Cuma günü yeni zirvenin tazelenmesiyle piyasanın S and P beş yüz için yeni zirve hedefi dört bin sekiz yüz seviyesinden beş bin seviyesine yükseldi. S and P beş yüz dünü yüzde sıfır nokta yirmi iki kazanımla dört bin sekiz yüz elli seviyesinden tamamlarken Dow Jones yüzde sıfır nokta otuz altı, Nasdaq ise yüzde sıfır nokta otuz iki değer kazandı. S and P beş yüz endeksindeki on bir sektörün sekizi değer kazanırken değer kaybeden sektörler yüzde sıfır nokta elli iki ile takdirsel tüketim, yüzde sıfır nokta elli bir ile altyapı ve yüzde sıfır nokta kırk altı ile temel tüketim oldu. Endekste en çok primlenen sektörler ise yüzde sıfır nokta yetmiş dört ile sanayi, yüzde sıfır nokta kırk dört ile emlak ve yüzde sıfır nokta kırk üç ile finans oldu.
Bugün Amerika tarafında Richmond İmalat Endeksi, Avrupa tarafında Ocak ayı tüketici güveni, Asya'da ise Japonya Merkez Bankası faiz kararı takip edilecek. Ekonomik veri takviminin zayıf olduğu işlem gününde piyasalar bir taraftan Merkez Bankası toplantılarına, diğer taraftansa başta Kızıldeniz bölgesindeki riskler olmak üzere jeopolitik risklere odaklanmış durumda. Fed'in Mart ayı toplantısı için fiyatlanan olası faiz indirim beklentisi giderek azalırken dolar endeksi yüz üç otuz seviyelerinde hafif primli işlem görmeye devam ediyor. Dolara karşı sadece yen değer kaybetmezken, emtia paralarının dolara karşı en çok değer kaybedenler arasında olduğunu takip ettik. Bu hafta açıklanacak Yeni Zelanda enflasyon verisinde önemli bir gerileme beklentisi Yeni Zelanda doları üzerinde baskı yaratıyor ve Yeni Zelanda doları dolar paritesi yüzde sıfır nokta altmış kayıpla sıfır altmış yetmiş beş seviyelerinde yer alarak dolara karşı en çok değer kaybeden para birimi konumunda. Euro dolar paritesi ise hafif kayıpla bir sıfır sekiz seksen seviyelerinden işlem görmekte. Bu hafta Avrupa Merkez Bankası toplantısından olası faiz indirimlerini öteleyecek açıklamaların gelmesi, Euro dolar paritesinin yönünü tekrar yukarıya çevirebilir. Dolar endeksindeki hafif primle beraber jeopolitik risklerin kısmen azalması ve Kızıldeniz bölgesinde alternatif güzergahlar üzerinde çalışılması, altın üzerinde az da olsa baskı yaratıyor. Değerli metal on dolar kayıpla iki bin yirmi dolar seviyelerinde. Avrupa Merkez Bankası başta olmak üzere piyasaların takip edeceği faiz kararlarının açıklanacağı bir haftaya girdik. Fed üyeleri ise otuz bir Ocak toplantısı öncesinde suskunluk dönemindeler. Fed'in önümüzdeki hafta yapılacak toplantısında Mart ayı için sinyal verilip verilmeyeceği önemli olacak. Fed vadelerine göre Mart ayı toplantısında olası faiz indirimi fiyatlaması yüzde ellinin altına inmiş durumda. iki bin yirmi dört yılının tamamında da altı faiz indirim fiyatlaması yerini beş faiz indirimine bırakmış durumda. Ekonomik veri takviminin zayıf olduğu işlem gününde Amerikan tahvillerinde yatay pozitif bir hava vardı. Kısa vadeler çok değişmezken on yıllık kıymet getirisi yaklaşık iki baz puan gerileyerek yüzde dört nokta on seviyesine gelmiş durumda. Avrupa on yıllıklarında da genel olarak pozitif bir hava vardı. Fransa ve Almanya on yıllıkları ortalama beş baz puanlık gerileme ile sırasıyla yüzde iki nokta yetmiş sekiz ve yüzde iki nokta yirmi sekiz seviyelerinden işlem gördü. Türkiye'de ise beş yıllık risk primi yaklaşık on iki puan artarak üç yüz otuz bir seviyesine gelirken hazine kıymetlerinin bütün vadelerinde satış baskısı hakim. on yıllık hazine kıymeti yüzde yedi nokta yetmiş dört seviyelerine gelirken iki yıllık kıymet getirisi de yüzde altı nokta otuz beş seviyelerinden işlem gördü. Perşembe günü açıklanacak olan Merkez Bankası faiz kararı bu hafta içindeki en önemli gündem maddesi konumunda. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.